Devirdim gene. Dedim ben bu V-Strom'u satıyorum. Çanakkale döndüm sattım. Döndüm sattım gittim motor.
Benim söylediğim o yatırman değil ki, öteki.
Gemide, gemide bir tane. Şehitlik turunu yaptık. on sekiz Mart şehitlik turu. Ağır abiler, o zaman başkan yardımcısıyım. Tüm herkesi gezdirdik, geldik. Bindik Kilitbayır'dan motora. Gezeceğiz. Bir, bir ton gurur. Ne gururu? Kaldırıp denize atacağım gemiye. V-Strom'u kaldıramadım. Yerdeyim, gene yerde. Ayakla açıyorum güm.
Benim dediğim o da değil ama.
Hiç apış arasında tutamadım motoru.
Alo. Benim dediğim o da değil.
Ya V-Strom'dan o kadar çok düştüm ki hangisiydi?
Hatırla, hatırla.
<laughs> Hangi motor?
Hatırla.
V-Strom'da düşe düştüm.
Ben, ben hangisini biliyor olabilirim?
Sen hangisi?
Benim, benim de olduğum.
Senle beraber nerede? Dur bakalım. Nerede? Nerede kaldırdın motoru? Hatırlat hatırlat.
Suluca'dan dönüş. Edremit acil.
Ha, Ezine Ezine.
Ezine acil.
Ezine ağacı.
Edremit demişim.
Yol çamurluymuş. Ben nerede ne, ne bileyim. Ezine'de geziyoruz. Tavaklı mavaklı. Arkada hanım. V-Strom, o süzülüyorum ben. Yol çalışması var. Ulan önümde Kerem diye bir arkadaş var. C B F yüz elli. O geçiyorsa V-Strom uçar. Bir baktım çamurun içindeyim. Hanımın ayağının üstüne düşmüş motor, Ezine acil. Ayak çatladı. Yemin ediyorum V-Strom benim ömrümü yedi ya. Bana şimdi bak Afrika'yı diyor ki Behiç abi al motor senin olsun. Üstüne para vereyim sende kalsın. Yok ben yüksek motora binemiyorum. Bana göre değil. Turan abiler falan. Yani hanımlarla beraber atıyorum Jalem Tur'un gemisi işte altmış motor alıyor. kırk motor bizim rezervasyon. Midilli'ye Ekmok'un festivaline gidiyoruz. V-Strom'u yükledik. Ayvalık'ta geziyoruz. Çistak çistak. İyi. Bindik Jalem Tur'a. Midilli'ye hoş geldiniz. Ee, hoş geldik. Ulan bir inebilsem gemiden hep yerdeyim. Hep yerdeyim ya. Kask hep aşağıda. Kask hep, kask hep geminin içini görüyor. Bir de diyorlar ki yürü. Oğlum kalkabilsem zaten yürüyeceğim. Kalkamıyorum motorda. Çantalar dolu. Hanım domates almış, biber almış Ayvalık'tan. Oraya gidince ucuz olur diye. Arkada sallanıyor poşet, Migros poşetleri. Rezillik ya. Neler ne anılar. Ondan sonra Ankara Rüzgar Mehmet Motosiklet Kulüp Başkanı var. Çok sevdiğim bir abim. Tamam mı? Onun üyesi satıyor motoru. İlk el. iki bin on beş. Abi bize bu motor kaçı olur? Mert'im yetmiş olur. Abi bak benim Çanakkale'de namım çıkmış. Ben sen şimdi bu motora elli lira diyeceksin ya, ben kırk dokuz veririm yeni alırım onu. Bunaltırım seni yani. Bir şekilde alırım. altmış beşe motoru aldım. F J R ile sabah çıktım. Ankara'dan buraya geldim.
yirmi gün yirmi beş gün motora bindim. İstanbul'da Maltepe'de ara ara girin bakın Moto Hanoğlu diye. Hanoğlu Motor. Kadıköy Maltepe'de İstanbul piyasasının büyük motorcusudur. Tamam mı? Hanoğlu Motor. Motohan. Telefon te, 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 telefon açıyor.
Amma reklam yaptım be. Yeter tamam anladık. Motohan oğlum mota.
Bana diyor ki Mert abi nasılsın dedi. Tanışıyoruz. Ha, nasılsın dedi. Dedim iyiyim. Abi dedi Ankara'daki F J'yi sen mi aldın? Oğlum sen nereden biliyorsun dedim. Abi dedi sen hep böyle temiz motor buluyorsun. Kaça aldım dedim valla kaça aldım bilmiyorum. Abi motoru satar mısın dedim. Satarım dedim. Bak altmış beş Ankara'dan aldım, bir ay oldu olmadı. Dedim abi doksana veririm Engin dedim. Cuma günü akşam beşe kadar getir motoru al dedi. Bak motoru görmedim.
Direkt alalım.
Hemen gittim Aydoğan'ın yanına. Dedim Aydoğan İstanbul'a gitmemiz lazım. Ne oldu? F J dedim sattım. Nasıl yani?
Ne zaman aldın sattın?
Abi oğlum dedim doksan lira veriyorlar. altmış beş aldık motoru. Abi gittim Engin'e anahtarları bıraktım. Üstüne navigasyon falan takmıştım. Dedim bunlar benden alan arkadaşa hediye. Ertesi gün telefon açtı, doksan beşe motoru sattım. Allah senden razı olsun dedi. Onunla F J'yi bıraktım. Parayı aldım. Bir saat sonra gittim Goldwing aldım. Onu getirdim buraya. Onu da İstanbul'a hatırı sayılır bir paraya sattım. Çok iyi bir paraya verdim. Ondan sonra ellilik aldım işte, efsane. Milyon dolarlık ellilik.
O aklımdan hiç çıkmaz senin.
Şu kamerayı kapatmamak lazım ya. Ne çıkacağı belli değil anasını satayım.
Onu ayrı yapacağız ya. Abi dört silindir sesi. Ah be abicim. Bizim N C'ye bir egzoz daha çıkarsak yanlar olmaz mı acaba siz?
Caner'le Hayabusa çektik arada. Aa, videosunu editliyorum ama kısa, kısa oldu.
Caner'in de takipçisi çok ya. Baksana sese bak bak. Ta oradan şu anda ben şey yapıyor yani.
Tahrik ediyor değil mi abi?
Tahrik ediyor.
Tahrik ediyor.
Gel benim ağzıma vur, benim üstüme bin diyor şu anda. Ama N C candır boş ver. Böyle iyi böyle. Kıyı kıyı. Kıyı kıyı. Kıyı kıyı abi.
Sakin sakin.
Kıyı kıyı abi.
Peki bu motor ne kadar kalacak abi elinde?
Yok bu motora bineceğim şu anda ya.
kırk gün, elli gün, bir ay.
Bunu satmam.
<laughs>
Hep satmam dedim. İki ayda gidiyor.
Onu
Yok yok satmam
Satmam
diyecektim aynı.
satmam.
diyenleri satıyorsun abi. Sat.
Satmam dedim. Pencere mi alsak?
Maşallah dediğin kırk gün yaşamıyor. <laughs>
<laughs> Satmam ama bir pencereye mi geçsek acaba diye.
Ama P C'de satılır mı abi? Çok keyifli makine değil mi?
Pencere güzel makineydi.
Pişman oldun mu sat?
Goldwing aldı ama onu satınca.
Abi o şartlarda öyleydi. Yani bazen geçiş yapman için elindekini iyi değerlendirebiliyorsun. Şimdi ben mesela Kanuni aldım sıfır.
Geçen sene yetmiş liraydı, rakam sıfır bayi fiyatı. Abi şu anda motor yüz otuz beş olmuş. Ya yüz ellilik bir motor ya. Bunun neresi motor ya?
Fiyatlar acayip bir şekilde uçtu.
Doğanlarla Ayvalık'a gitti şeye. E, Asos'a gittik.
yirmi beş liraya geçen sene seksen bin lira, yetmiş bin liraydı.
Doğan beni çağırdı pazar günü.
Şimdi iki yüz bin lira, iki yüz yirmi bin lira.
Abi dedi gel bir gezi yapalım. Neyi?
Aynen.
Shell'de buluştuk. Yeni Mahalle İntepe'den sallandım. Kanunun önüne yattım ama. Kaç yapacak diye. Motor yüz ikiden yukarıya çıkamıyor.
<laughs>
Dedim Mert sen fazla gezilere gitme.
Gereksiz araba.
yüz.
Otur oturduğun yerde ha.
Abi yüz başka bir şey yok.
Kim? Sende C B F var.
Bende C B F bin var. Tamam mı? Bini aldık. Buradan Keşan. Keşan'dan Enez yapacağız. Enez'in arka tarafından İpsala. Keşan'a döneceğiz, geri geleceğiz. Çıktık. Bolayır'ın E D S'yi geçtik. Ben C B F'le işte yeni yeni daha böyle A yüz yirmi yaptı. Kaskın içinde A yüz kırk yaptı. Terliyorum falan ben. Yanımdan bir tane N C geçti. Allah Allah dedi, bu kim? Hepimizde on sekiz Mart'ın yelekleri var. Ulan baktım yelek de var. Dedim biri N C almış. Arkasında da sırt çantası gibi bir şey var, tamam mı?
<laughs>
Allah Allah diyorum, ne oluyor? Neyse ben kol verdim, C B F'le N C'nin yanına girdim. Bir kasktan şöyle bir, bir yola bakıyorum korkudan. Bir yola bir şeye. Yenge sırt çantası gibi arkasında. Yapışmış. Tamam mı? Hani böceğin arkasına karınca yapışır, tamam mı? Ulan meğerse yengeymiş o. Adam bir doksan beş. Yenge bir elli. Tamam mı? Sırt çantası gibi. Sonra bir döndüm. Dedim, dedim yengeymiş. Sonra molada durduk. Yengeciğim dedim yani biraz rahat otursan falan. Ben böyle çok mutluyum dedi. Sırtımda sırt çantası ve ara sıra çıkar. Öyle bir espri yaptıydık Enes de ona. Hala onu söylerim ona. Diyorum ki abi bak N C'ye size bu kadar yakışan bir motoru yoktu yani.
Rüzgarın sesi, özgürlüğün hissi. Motor sesiyle dans et, bu bizim tarzımız. Ay ay ay. İstediğimiz gibi sınırlarla tanışmayız. We two strom ailesi, herkes de bu ritmi yakalar. Ay ay ay.